Sizin bildiğiniz sembol isimler var ama bir de bilmediğiniz binlerce insan var içeride. Yani insan içeriye girince bunu görüyor. Ya ben şimdiye kadar niye bunu görmemişim? Yani bizim dışımızda binlerce, on binlerce insan var ve onların dışarıda aileleri var. Ve bunların hepsi de Türkiye'de yetişmiş en önemli insanlar. Bunlar beyinleri, yürekleriyle Türkiye'nin daha özgür, daha eşit, daha adil olması için çalışabilecek insanlar. Mesela ben şimdi soruyorum, bir sene benim içeride kalmamla kim ne kazandı? Onun için mesele kişisel bir mesele değil. Mesele benim meselem de değil. Bizler daha iyi bir ortamda yaşayalım diye içeride bu bedelleri ödeyenler var. Onların yapmak istediği de bu toplumun eşit, özgür, adil bir biçimde bir arada yaşaması içindir. O nedenle biz neden içeride olduğumuzu biliyorduk.